Evet arkadaşlar, merhaba. Herkese iyi geceler. Şimdi çarpma videosu çekiyorum. Çarpma <laughs> videosu deyince tabi herkesin aklına araba çarpması gelmesin. Excel'de adet ve fiyatı birbiriyle çarpıp otomatik toplamları aldıracağız. Bundaki amaç bu kadar kişiyle değil de binlerce kişilik adet ve fiyatı beraber çarptırmak. Burada şu işlevi kullanıyoruz. Eşittir. B ikiye geliyoruz. Ça- yıldızı koyuyoruz. B iki yıldız. Geri tekrar fiyata geliyoruz. Enter diyoruz. Bu şekilde çarpma işlemini yapmış oluyoruz. Bunu yani sonsuza kadar düşünebilirsiniz. Faruk'u da alalım şöyle. Şöyle aşağıya doğru olmadı bir türlü. Şöyle çektiğimizde sonuç, şuradan değiştirelim mesela. Tutarı değiştirelim. dört yüz diyelim. Otomatik olarak değişiyor artık. İyi akşamlar diliyorum. Videoları çekmeye devam.